Merhaba. on yedi Kasım iki bin yirmi iki Perşembe günü gündüz programında Vaal Hipodromu'ndayız. Arkadaşlar, Vaal'de, Güney Afrika'da seriler devam ediyor. Tabii dün Kenilworth'te her ne kadar başarılı bir gün geçirsek de e, yani tuttu bütün favoriler o gün e, anlaşmış anlaşmış gibi hepsi tuttu ve geldi arkadaşlar. Yani bari e, şurada şimdi görebiliyor musunuz? Ha. Arkadaşlar şimdi bakın ilk iki ayak zaten banko geçtik. Ee, burada bari bir sürpriz gelseydi. Yani hiçbirinde sürpriz gelmedi. Bu ilginç bir durum gerçekten. Yani altmış sekiz lira verdi. Attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değmedi. Ee, maalesef. Bugün ama şimdi e, tam tersi böyle e, daha ufak bir kupon yapacağız. Yani şablonumuz daha ufak. Ee, birinci koşu on üç sıfır beşte başlıyor. Orada da yine on üç sıfır beş birinci koşu. E, yedili plasenin ilk ayağı. Bu arada yedili plase bin beş yüz küsür lira, bin yüz küsür lira verdi. E, ve e, korktuğumuz başımıza geldi ilk ayakta. Tuttuğumuz atların dışında farklı bir at geldi. İki tane at geldi. Bazen dediğim gibi yedili plase daha iyi veriyor. on iki tane safkan var bu maiden koşuda. üç yukarı İngilizler bin dört yüz elli metreye çıkacaklar. dört numaralı Kambulu Kevin Habib, sekiz numaralı Quixote Kevin DeMelo ve Ekürisi bir numaralı Promontory Matsunyane, sekiz ve bir yani. Ve iki numaralı Desert Fox Muzieni ile burada yeterli arkadaşlar. Yani bu ekürler, siyah ekürler dört ve iki numara safkanlar yeterli. Kırmızı ekürler yani bilemiyorum, belki bunun bir fonksiyonu olabilir İrlanda orijin. E, Troya Setubal. Dileyenler yazabilirler. Ee, biz yazmayacağız. Ama dediğim gibi var sizin atınızda. Burada mesela Brewer denen bir tane apranti var bu. Neden olmasın, belki gelir. Burada Muxoli'nin mini Fast Duty var. Bu da bakın sırf Amerikan. Şurada üç numara mesela. Ben olsam yazarım üç numarayı. Çok güzel orijin var. Global View, İngiltere ve Amerika hiç saf bulaştırmamışlar safı. Yani South Africa, Güney Afrika orijin bulaşmamış hiç. Evet, burasını bu şekilde geçelim. Yedili plase bazen iyi veriyor. Onu da değerlendirmek lazım. İkinci koşu handikap üç yaşlı İngilizler bin dört yüz elli metre. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı var. beş numaralı Kalahari Blue Rensburg'la ve dört numaralı Sar Bomba Kevin DeMelo'yla burada ön planda bize göre. Burada başarılı atlar izliyoruz, görüyoruz arkadaşlar. Bakın handikap puanları yetmiş ve üstü burası. dört ve beş, beş ve dört burada çok ön planda. Hatta ben şöyle bir şey söyleyeyim size. beş ve dördü alternatif banko olarak dahi göre-, görebilirsiniz burada. Rakipler burada zaten belli. sekiz numaralı Just Eminent Ryan Munger'le bir numaralı Rage Runner Peters'e ve iki numaralı Acorn.
Yani ya Ekürler burada alternatif banko, sekiz, bir ve iki de rakipleri arkadaşlar. Yani üç yani eh, üç belki bilemiyorum arkadaşlar. yüz doksan bir gün aradan sonra aramıza katılan bu safkan belli olmaz. Üçüncü koşu handikap dişi üç yukarı İngilizler iki bin dört yüz metreye çıkacaklar. Yine bir alternatif bankomuz var. İki alternatif banko, iki banko ile giriyoruz bugün. Dediğim gibi küçük kupon yapmaya çalışacağız. Bir numaralı Miren alternatif bankomuz yeni ile. Burada bu handikap frekansları falan da çok iyi. Bu safkanın yükselen grafik var. Zaten Amerikan Mambo in Seattle, American Origin diyebiliriz. altı numaralı Special Charm Winiker'le sürprize kaçıyor artık bundan sonra. sekiz numaralı Pretty in Pearls Matsunyane. yedi numaralı Crusade to Royalty J P Van der Merwe ve üç numaralı ee, ne güzel. üç numaralı işte burada e, Ekürler dört ve Liverpool Legend Ryan Munger'le, bunlar da arkadaşlar e, rakip noktasında oluyor. Bir alternatif banko altı, sekiz, yedi ve Ekürler üç ve dört arkadaşlar burada. E, iki safkan da burada e, yazıyoruz. Galileo diye bir şey görüyorum ben şurada. Değil, evet. Eksiden Excel var yalnız burada iki numara. iki numara yazmadık arkadaşlar. Bakın eksiden Excel'den gelme. Burada ben bir şey görüyorum. By eksiden Excel yalnız bu. Yazmayacağız arkadaşlar onu. Evet. Bir alternatif banko altı, sekiz, yedi, üç ve dört diyoruz buraya. Dördüncü koşu handikap üç yukarı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. En fazla at yazacağımız yerlerden birisi burası. Dördüncü koşu ve e, arkadaşlar yani bir de altıncı koşu da olabilir. iki numaralı Player Kevin DeMelo ile uzun metrajlı bu koşuda arkadaşlar dikkat, bu Kevin DeMelo üçüncü binicini alır mı bakmak lazım. Soru işareti. üç numaralı San Quentin Ryan Munger'le kesinlikle ihmal edilmemesi lazım. yedi numaralı Apache Fighter Ray Danielson ikinci birinciliğini alır mı düşünmek lazım. yedi numara Apache Fighter. altı numaralı Indian War Dance J P Van der Merwe ile kesinlikle yazılması lazım. on numara Steed Ahead Rensburg'la yine sürpriz konumda oluyor bu. Ve e, dört numaralı Go Dream Machine burada Calvin Habib'le mutlaka yazılması lazım arkadaşlar. üç, altı ve dört ön planda, iki, yedi ve on arka planda arkadaşlar. E, ve tabii ki burada mesela e, şu e, bir numaralı e, Muziye'nin bindiği Wandering Star'a da bakmak gerekiyor. Bana göre yazılması gereken safkanlardan bir tanesi de bir numara.
Beşinci koşuya geçtik şimdi. Handikap üç yukarı İngilizler. Ee, burada e, baktığımız zaman e, on bir tane safkan var. Bu on bir tane safkan içerisinde bugün ilk bankomuz geliyor burada. iki numaralı Vafif Matsunyane ile burada arkadaşlar e, bizim bugünkü ilk bankomuz. Matsunyane. Nasıl okunuyorsa bu Matsunyane. Evet, e, ilk bankomuz bu. Bir numara ekürler falan olabilir arkadaşlar, bilemiyoruz onu. Biz ikiye güveniyoruz burada. Altıncı koşu handikap üç yukarı yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, burada on bir tane safkan e, içerisinde baktığımız zaman dört at var. iki numaralı Electric Gold Calvin Habib'le dördüncü birincini alır mı? Onu düşünmek lazım. E, soru işareti arkadaşlar. Ben kendi e, için bunu soru işareti yapıyorum. Yani e, daha sonra eliyorum yani onları. üç numaralı Brandon James Muzi Yeni ile yedi numaralı Sequoia Kevin DeMelo ile, bu Alman orijin, bakın bu arkadaşlar gelir. Bunlar bu Querer'lar çok iyi iş yapıyor. Boyayamıyorum yalnız. Bu arada evet. Bunlar iyi iş yapıyor arkadaşlar. Ee, bu Sequoia'da yediyi ben yuvarlak içerisinde alıyorum. dokuz numaralı Oyster King Ryan Munger'le yazalım. Ve son olarak da on numaralı Eye of the Prophet. Evet. E, peygamberin gözü. Peygamber gözü. Atın ismi ilginç. Evet, o da e, Wieneker'le. Burası yedi başta olmak üzere yedi, üç, dokuz, on diyoruz. iki arka plana attık arkadaşlar bu artık. yedinci koşu handikap dişi üç yukarı İngilizler bin metreye çıkacaklar. on tane safkan var. Ee, arkadaşlar günün e, diğer bir bankosu burada geliyor. bir numaralı Ipiko, Iphiko Muziyen ile sürdürerek banko. Bu safkan e, seriye devam eder bu gruplarda. Bu safkan düşerse burada bütün atların geliri var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ee, şurada hatta Brewer'ın bindiği şu atın bile geliri var. Showtime. A Time of Flower bu Matsunyane'nin bindiği. Big Isle Girl üç numara. Bunların hepsinin geliri var arkadaşlar. Ee, Rockets Red Glare bu. beş numara. Bu İrlanda, Arjantin, Amerikan karışımı. Daha henüz bak henüz e, ispat edememiş kendini ama seksen dokuz handikap puanla. doksan bu. seksen dokuz bu. Yani bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi biz Amerika'daki bu handikap puanları olsun, işte İngiltere'de falan bunlara bakıyoruz. Ee, buradaki bu e, beşincilikleri o kadar sert gruplarda yapıyorlar ki bunlar. Yani bunun ortalamaları böyle doksan doksan bir falan görüyor bunlar aslında. Ki seksen dokuz ol-, oluyor.
Yani bunun ortalamasının seksen dokuz olabilmesi için yani seksenler seksen ikiler falan olamaz. Burada doksanın üzerinde yapmış ki bu. Hatta yüz yapmıştır bu şu an burada. Ki bu seksen dokuz olsun. E, o yüzden biz burada biri, e, alternatif, e, bir banko atıyoruz arkadaşlar. Bu banko bunun, bu, bunun da doksan olabilmesi için burada, e, ağırlığı var yani bu atın Hollywood Syndicate'le beraber. Bunun kararımızı vermişiz. O değişmez ama eğer yazarsanız at mutlaka şu atı mutlaka yazalım. beş numara Rockets Red Glary. Evet arkadaşlar, bugün de e, Güney Afrika ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. E, Türkiye'nin e, bir numaralı yabancı yarışları tahmin ekibinle berabersiniz şu an. E tabii e, muhtemelen yılbaşına doğru yurt dışındaki sponsorumuz da harekete geçiyor. E, geçti hatta. E, onunla ilgili de yurt dışında tamamıyla bizi bağlamayan, yani Türkiye'deki yarışları bağlamayan e, bambaşka e, servisimiz de başlıyor. Onlara ait ortaklıkla. Oradan da göz, yani o açıldığı zaman size söylerim zaten. Oradan da bakarsınız, yurt dışında olanlar varsa oradan yararlanabilirler isterlerse. Çünkü orası futbol olacak orada. Ee, bir şekilde. Evet. Herkese güzel bir e, Perşembe günü geçirmesini diyorum. E, Şanlıurfa'yı da izleyebiliyorsunuz. E, yabancı yarışlarda Saint Cloud var, o da açık. E, ve tabii ki Aqueduct için premium üyelik gerektiriyor. dokuz koşulu programda iki tane bankomuz ve iki tane de alternatif bankomuz var arkadaşlar. Aqueduct'ta. İzmir için de yine premium üyelik gerekiyor. O İzmir'de de iki tane alternatif banko ve bir adet bankomuz var. Tabii ki sürpriz atlarımız da var. Dün e, İstanbul'da gayet güzel geçti. E, evet, bir sonraki yarış gününde görüşmek üzere. Hoşça kalın.